Suriye'de Arap aşiretleriyle P K K Y P G arasında Deyrizor'un doğu ve güneydoğusundaki çatışmalar devam ediyor. P K K Y P G'nin Deyrizor Askeri Meclis grubunun lideri Ahmet El-Habil alıkonmasının ardından yirmi yedi Ağustos'ta patlak veren çatışmalar bazı Arap aşiretlerinin de katılmasıyla büyüdü. Deyrizor çevresinde yirmi dört köyün teröristlerden kurtarıldığı bildirildi. Arap aşiretlerinin çok sayıda terörist etkisiz hale getirdiği, birçoğunu da yakaladığı belirtiliyor.
بكير يلا حيهم من احرار ذيبان السيطرة على مركز الكوماندو.
P K K Y P G'nin Haseke ve Rakka illerinden Deyrizor'daki çatışma bölgelerine takviye konvoylarıyla çok sayıda terörist gönderdiği de gelen haberler arasında. Bakanlıktan Suriye'nin doğusundaki Deyrizor ilinde terör örgütü P K K Y P G'nin işgalindeki alanda terör örgütüyle Arap aşiretleri arasındaki çatışmalar hakkında yazılı açıklama yapıldı. Terör örgütünün Suriye'deki şubeleriyle bazı Arap aşiret unsurları arasında bir süredir yaşanan çatışmaları yakından ve kaygıyla takip edildiği kaydedilen açıklamada, bu gelişme terör örgütünün Suriye'nin kadim halklarını üzerlerinde şiddet ve baskı uygulamak ve temel insan haklarını ihlal etmek suretiyle tahakküm altına alma girişimlerinin yeni bir tezahürüdür. Bu amaç ve niyetini DAEŞ'le mücadelede aktör olduğu savıyla perdelemek isteyen terör örgütünün gerçek mahiyetini daha fazla gecikmeden ve bölgenin Suriye ile Kürtler de dahil kadim unsurlarının daha fazla acı çekmesine yol açmadan destekçilerini de görmesini umuyoruz ifadeleri kullanıldı.